Evet, şimdi sordum gitti.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Yani nedeni ben artık dürüst, güvenilir, gerçekten inançlı, sağlam istiyorum.
Bekle baba.
Önümde sağlam kişi görmek isterim ben. Ve ben 10 yaşından beri tek başıma yaşıyorum. Yalnız yaşıyorum. Görmediğim işkence, darbe gelmemiştir başıma. Ben dimdik ayaktayım. Artık böyle karşımda bir sağlam insan görmek için çok uğraştım 10 yaşından beri. Bir tane göreyim artık ya.
Eyvallah.
Yeter. Bu kadar.
Neler değişir Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa efendim ülkemizde? Sizce neler değişir? Ya da neler değişmeli?
Valla birçok şey değişmeli. Yani çok büyük bir değişim olmalı bence.
Eyvallah.
En başta benim hayat anlayışım, prensibim dürüstlüktür. Yalansız bir dünyadır. 10 yaşımdan beri anasız babasız yaşıyorum. Kocamdan da darbe gördüm. Yakınlarımdan da darbe gördüm. Ama neden biliyor musun? Bir tek ben dürüstlüğü seviyorum. Yalanı sevmiyorum. Hayatım dürüstlükle geçiyor. Hani aç hayat sayfamı, acaba bir tane yamuk görecek. Ha, bazı yerlere böyle şey yaptım. Acaba burası mı düzgün diye. Ama yanlışı gördüğüm anda terk ederim.
Eyvallah.
Ha, şimdi diyeceksiniz ki şimdiki Cumhurbaşkanımızı nasıl karşılıyorsun diyeceksiniz. Bakın.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, ve gerçekten benim o çok zor dönemlerim vardı. Kocamdan aşırı bir şiddet görüyordum. Engelli bir çocuğum vardı. Çok büyük bunalımdaydım. Yani bakıyordum etrafta yalan, dolan, kir, pas, bütün pislikler var. Zaten benim evim zaten cehennem gibiydi gerçekten. Kocamın elinde subay, iki tane silah, dan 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 dan, evde delik deşik. Oğlumun kafasından şey uçtu, kurşun uçtu.
Vız vız kurşunlar. Eyvah eyvah.
Ha, ben öyle bir cehennem evde yaşadım. Sonra tabii benim evim cehennem ya. Sokağa çıkıyorum, sokak biraz daha iyi gibi geliyor bana ama sokakta da görüyorum yalanı, yamuğu, yanlışı. Sülalemde de görüyorum. O kadar perişan bir durumdayım. Abilerim var, kardeşim. Bir tanesi bana destek olmuyor. Sana bu adam eziyet ediyor. Ya kardeşim gel seni alalım. Kurtaralım şurada hayattan. Yok.
Demediler mi?
Kimse bir şey demiyor bana. Böyle bir cehennemde yaşadım.
Ama 10 yaşımdan beri alışkınım ya tek başıma. Kaşarlıyım, kaşarlı.
Mücadeleci.
Evet, kaşarlıyım ben. Mücadele ruhu var. Çünkü neden? 10 yaşından beri yalnız kalınca.
Eyvallah.
Ben inanın.
Hayat sizi güçlendirmiş.
Ya ben güçlü değilim aslında. Öyle olmak zorunda kalıyorsunuz. Neden? Ölmeyi denedim, ölemedim. Baktım ki bir gün dedim ki öleyim ya kurtulayım. Şey gibi bir tane beyaz bir örtü aldım, hani kefen. Yattım. Saatlerce yatıyorum, günlerce yatıyorum, ölmüyorum. Allah dedim kahretsin seni de. Ölmüyorsun işte dedim. Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Ne yapacaksın? Ölemediğine göre yaşayacaksın. Ölemiyorsan yaşayacaksın değil mi kardeşim?
Aynen.
Kafana kurşun dayanıyor. Adamın elinden silah düşüyor. O düşmeden önce gittim ilaçları içtim. Öleyim kurtulayım hayattan diye. Gene ölmedim.
Allah Allah.
İşte bak dedim ki Allah dedim öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Öldürmeyen Allah öldür.
Ne yapacaksın?
Yaşamaya devam.
Kalk yaşa. Yani bu işte benim hayatım bu.
Eyvallah.
O dönemde geleyim Cumhurbaşkanımıza. Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza. İnanın ona böyle şey gibi yapıştım.
Bir kurtarıcı gibi mi yani?
Aynen aynen. Dedim ki bu kurtarır. Bu dedim bu yamuk düzeni Allah diyor, kitap diyor, inanç diyor böyle dedim. Bak tüylerim şu an diken diken. Bir dakika pardon. Sonra arayayım arkadaşıma. Tüylerim diken diken böyle. Ya dedim ki dedim kurtaracak dedim. Bu dedim ortamı, benim hayatım düzelecek dedim yani. Allah kitap diyor. Bak dedim Allah beni öldürmüyor. Demek dedim yaşayacağım, yaşamam gereken bir şeyler var demek ki dedim. Tamam dedim. Ama dünyadan haberim yok benim ha. Hiç dünyayla ilişkim yok. Sadece bir koca başımda hasta çocuklar, geçim mücadelesi. Adam çalışıyor çalışıyor yiyor hovardalık. Barda pavyonda paraları. Ben o para yok. Hastaneye gideceğim, bir yere gideceğim. Adam çıkıyor kahvelerden 3 kuruş 5 kuruş bana şey parası veriyor. Yol parası. Gidiyorum onunla. Hastaneye oraya buraya. Bak işte ne kadar çıkmaz bir durumdayım. Düşünebiliyor musunuz? Dedim ya sonuçta dedim bana bunları kim yaşatıyor? Hani herhalde yaşayacak bir şeylerim var benim. Tamam dedim Cumhurbaşkanımız bu. Çıktı dedim ben ona oy veriyorum. Ne olursa olsun. Adam beni engelliyor. Burada diyor yemin edeceksin diyor, vermeyeceksin diyor. Şu anki Cumhurbaşkanımıza vermeyeceksin diyor. Kur'anları getiriyor, el öptürecek bana. Kur'anlara. Vermeyeceksin diyor bana. Ne yapacaksın? Çok zorluyor beni. Dedim, tamam tamam dedim. Senin dediğin olsun. Ben oraya girdim mi kim görecek beni? Onunla birlikteyim. Başkası var mı?
Aynen öyle.
Bastım Erdoğan'a şak diye böyle. Hadi dedim. Allah kitap diyor dedim.
Ben bugüne dedim 10 yaşından beri bu şey yaşıyorsam yaratıcımız şeyiyle yaşıyorum. Madem ki ha dedim Allah diyor diyene de basarım ben dedim.
Eyvallah.
İyi, güzel, çok güzeldi. İlk zamanlar iyi gittik. Sonra ben adamı mecbur bıraktım. Adamın başına bir sürü işler geldi. Çocuklarımın başına bir sürü işler geldi. Ben gene kaldım mı böyle perişan durumlarda?
Eyvah.
Ne oldu? Para yok, para yetmiyor. Çalışan yok, bana destek olan sülale böyle. At sülaleyi de çöpe. Bu işte. Hayatım bu. Sonra ne oldu? Ayol ben Erdoğan'a bu kadar güvenmişim ya. Bu kadar sağlam gitmişim. Bak kimlerin şeyinden geçtim, bana yemin ettiriyorlar. Atmayacaksın, şöyle yapmayacaksın. Ya inat ettim ben ya. Gittim şak attım oyumu. Tabii sonra ilk zamanlar iyiydi falan. Sonra bozuldu bozuldu olaylar. Dedim ne yaptım acaba? Hata mı yaptım? Ne yaptım? Ama dedim insandır, hata yapar. İnsanoğlu hatasız olmaz. Cumhurbaşkanımız da hata yapabilir dedim. O da insan.
Aynen.
Ayrı bir şey var mı onun?
Biraz gelin bana doğru.
Uzun mu konuşuyorum?
Hayır hayır, gölge, ağacın gölgesi yüzünüzü kapatıyor da onun için.
Tamam.
Gelin biraz daha.
Hı.
Tamam, kalın orada.
Dedim ya insandır, insan da hata yapar. Cumhurbaşkanımız olsa o da bir insan ya. Onun da karısı var, çocukları var. Benim gibi. O da uğraşıyordur her şeyle. Ama sonuçta dedim yani onun da bir gaflet anına gelir. O da bir yanlış yapabilir. Şu anda dedim düzen gene iyi gitmiyor. Yani ben bunalıyorsam çevremdekiler de bunalıyordur. Ki çevremi çok fazla görmüyordum ama ben kendi bunalımlarımı hep çok yaşıyorum. Böyle işte sonuçta. Şimdi diyorum yani ben insan ayrımı yapmam. Cumhurbaşkanımız da bir insan sonuçta. Et, kemik, sinirden dolayı.
Eyvallah.
Yani ona da hiçbir zaman için kusur, hata ona da bulmuyorum. Çünkü ilk başlarda çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Gerçekten ya da bilmiyorum. Başkası ne düşünebilir bilmiyorum ama bana göre iyiydi başlarda. Sonradan bir şeyler oldu. Oluyor. Çünkü insanın kanına başkaları girebiliyor. Başkaları bozabiliyor. İnsan sinir sistemi her an değişebiliyor. Yanlışlıklar yapabiliyor. Yani sonuç budur. Şimdi ben Ekrem İmamoğlu neden şey yapıyorum?
Eyvallah.
Şimdi Cumhurbaşkanımız tabii ki yaş olarak da biraz ileri gitti. İleri yaşta tabii ki yani. Şey olarak. Tabii yani ülkenin durumunu da görüyor. O da bırakmak istemiyor ülkeyi şey bir durumda. O da istemiyor. O da insan çünkü sonuçta.
Eyvallah.
O da ülkesini seven bir insan. O da bazı işlere başlamış, yarım bırakmak istemiyor. Onları tamamlamak istiyor.
Sonuçta. Ama şimdi ben onun da üzülmesini istemiyorum. Cumhurbaşkanımızın da üzülmesini istemiyorum.
Eyvallah.
Onun da ülkemize hizmetleri oldu tabii ki. Olmaz mı?
Nasıl yani? Yani şimdi Ekrem İmamoğlu ya da başka bir aday olup da yeniden Cumhurbaşkanı, yeni bir Cumhurbaşkanı seçilirse Tayyip Erdoğan, Recep Cumhurbaşkanı üzülür mü?
Yok, bence üzülmez. Niye üzülsün ki?
Ya neden üzülsün yani?
Hayır, üzülmez. Asla üzülmez. Çünkü belki...
Üzülür dediniz ya, ben de onun için dedim. Neden üzülsün yani?
Hayır, hayır. Hayır yani. Ne bakımdan üzülür dedim. Şimdi biraz fazla konuşunca şu anda da çocuğum hasta ya, aklım biraz dağınık şu anda aslında.
Aklını aldı.
Çok da sinirlendim az önce.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Ya şöyle bir şey yani, hayır ülkeyi diyorum yani. Şu anda belki böyle bir şekilde bırakmak istemiyor olabilir. Belki bazı şeyleri yapmak istiyor da olabilir. Ama ben şöyle diyorum. Gene de Cumhurbaşkanımız da dinlensin. O da güzel bir şekilde torun, ya ben torunuma hasretim. Bakın, bakın, evet bak şu mikrofonu bana uzattınız. Beni belki herkes dinleyebilir. Ben şu an torunuma da hasretim. 8 yaşında torunum var benim.
Neden efendim? Neden göremiyor musunuz?
Göremiyorum. İşte oğlumun bir evlilik yaptı.
Niçin? Ha.
Bir sene beraber oldular. Oğlumun çok yanlışları oldu. Gelin hanım da gençti. Onlar da çok hatalar yaptılar. Yani hata yapmamak imkansız ama
Müthiş bir hikayeniz var hanımefendi sizin.
çok müthiş. Çok müthiş. Sonra ayrıldılar. Şimdi ben 2 senedir torunumu görmüyorum. Torun hasretini biliyorum. Şuralarda, parklarda o torunumla ben çok güzel geziyordum, eğleniyordum. Onu görmüyorum ya. Geçen sene bunalıma girdim. Hani onun elini tutuyordum, geziyordum. Şu parklardan geçemedim böyle. Hep onunla anılarım, şeylerim.
Hayıflanıyorsunuz.
Tabii tabii. Şimdi ondan diyorum. O torun sevgisini de biliyorum ya.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanımın artık güzel bir şekilde torunlarına vakit ayırabilmesini, yani eşiyle birlikte gezebilmesini ben çok isterim. Çünkü ben eşim de yok ya benim.
Eyvallah.
Onu özeniyorum yani. Eşi olanlara da çok özeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle el ele kol kola eşiyle gezmesini çok isterim. Şu anda da zaten Ekrem İmamoğlu çıkmış. Halk benimsemiş, sevmiş. Yani Cumhurbaşkanı olmasını isterim yani gerçekten.
Eyvallah.
Ha, onun orada tutulmasının da bir sebebi vardır. Bak ben her şeyin, ben hep böyle düşünürüm. Allah bunu yaptırdı ya. Tanrım yaratıcım. Bunu yaptırdı ya. Onsuz bir şey olmaz. O yaptırdı ya. Bunun bir sebebi vardır. Belki Ekrem Başkanımız da bir ders alacaktır bu işten. Toplum da alacaktır. Cumhurbaşkanımıza da belki bir çıkarım vardır.
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu'nun şimdi hani anlatıyorsunuz, laf lafı açıyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması iktidarın işine yaradı mı sizce, yaramadı mı yani? Kimin daha çok işine yaradı?
Vallahi kimsenin işine yaramadı bence.
Sadece
Yani iktidara artı yazdı mı sizce? Ya da Ekrem İmamoğlu'na artı yazdı mı? Eksi mi yazdı ya da?
ya bakın ben şu dünyayı nasıl görüyorum biliyor musunuz? İsterseniz bir hapishanede olun, isterseniz denizin dibinde olun. Hayat bir şekilde geçiyor. Yani Ekrem İmamoğlu'na hapiste de zaman geçiyor. Cumhurbaşkanımıza koltuğunda da zaman, bana da burada sürünerek de zaman geçiyor. Yani zaman geçiyor, hayat geçiyor, hayat, hayat.
Eyvallah. Zaman bitiyor ya.
Ömür bitiyor, zaman bitiyor. Onun için bence hiç kimse kazanmıyor. Yaşam bitiyor sadece, hayat bitiyor, o kadar.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil.